Efendim.
Yani Nazlı Hanım dedi ya işte siteyi tutacağım orada. Bu Nurgül'ün Nurgül'ün istediği şey.
Hmm, istediği şey.
Evet. Ama siz de tabii bunu yapın.
Ama acaba niye tutuyorum?
Yap, yapın ama bunu Nazlı Hanım. Yapın.
Ya yok be, ne alaka?
Vallahi yapın.
Taşınırım ben, direkt taşınırım orada.
Günde bin lira benim oğlumun verecek parası var.
Hani münasebet.
Hanginiz verirsiniz ya? Yazık değil mi? Sekiz gün yiyecekler, sekiz gün sonra para yok. Ne yiyip ne içiciler bunlar?
Çok, çok,
İşte siz yardım.
Tek tek.
Asgari ücret sekiz buçuk milyar Türkiye Cumhuriyeti'nde.
çok düşünüyorsa sabahtan yapsın getirsin oğluna.
Ee,
Senin evine getireceğim.
Ben
belki izleyemeyenler için e, Nazlı Hanım'ın bahsettiği olay, günde bin T L dediği <coughs> olay, dışarıdan söylenen gün boyunca yemeklere ödenen paradan bahsediyor.
Evet.
Buna hangi can dayanır diyor.
Sekiz gün yer bacı. Günde bir milyardan sekiz gün. Yedi yüzden kaç gün yer? Hadi on gün yesin. Ondan sonra ne olucu? Ay otuz gün, yirmi gün çocuk. Her gün fabrikatör mü ki olukla para döksün?
Onu bırak da kendileri düşünsün.
Yo, benim oğlum düşünemez.
Ne dedi?
Kendileri düşünsün.
Niye? Genç yaşta senin kızın yaşı geçmiş.
otuz yaşında.
Kendileri.
Benim oğlumun da yaşını geçiremem.
Kendileri düşünsün.
Yeri.
otuz yaşında oğlum.
Beşikte mi sen o? Bebek mi sen oğlum?
Ağzını burnunu silip bana gönderecekmiş.
Evet, karnı doyururum. Ne diyeceğim ya? Sana mı şey edeceğim?
Gerçekten böyle anneler var mı ya?
Var tabi.
E, ağzını burnunu silsin ki yağlamasın.
İnanamıyorum yani. Bazen.
Yesin değiller. Yesin değiller.
Efendim Semra.
He, söyle.
Ee, Nurgül, Emre'yi çok eleştiriyorsun, çok yerden yere vuruyorsun. Ee, o çorap hikayesi diyelim ki ayakkabısının içinde yırtıldı. E, sen de ayakkabısı ayağından çıkarıp dikip giydirseydin ne olurdu?
Ne? Ne?
Ha?
O senin ayıbın.
Çorabımı dikeyim.
Evet, ne var?
Niye?
Dikebilirdin.
Ne münasebet, atarım çöpüne, yeni, yenisini alırım.
Anasının evinden geliyordu. Anası dikti çorabını.
Ee, belki yolda yırtıldı ayakkabının
Niye? Çok kıymetli
Yok.
içinde.
kaynanası. Sen dikeydin, evinden çıkmıyor.
Niye dikecekti? Ama şimdi yırtılsa dikerim.
Kapında yatıyor.
O zaman senin de anası başında sen dikecektin.
Kapında yatıyor. Beş senedir oğlanı görmüyorum. Kapında yatıyor.
Ne münasebet ya?
Sen çıkar dikeydin.
Şimdi olsa dikerim.
Senin oğlunun ayağındaki çorabı benim annem niye diksin?
E, oğlumu yiyisin.
Oğlan senin oğlun. Otur da dik.
Elini ayağını boşaltan siz siz. Sıyırıp ceplerini boşaltan siz siz.
Ne, münas ne münasebet ayağının çorabını dikecekmişim.
Ne?
Oldu.
Neyini boşaltmışım? Sor oğluna bir kere bakayım.
Hiç de dikemem. Ne alaka ya, ben ne çorap dikeyim?
Söyle oğluna de ki hap kadın
Kız bunlar...
Ama istesen dikersin.
senin neyini yedi?
Ah, babana rahmet.
Hiç de dikmem. O kadar da değil.
Dikersin.
Babana rahmet.
Dikmem valla.
Dikersin ya.
Yok Seda Hanım, atarım çöpe yenisini alırım. O kadar da değil yani. Çorap dikecek kadar da değil yani. O kadar da değil.
Çalıda gül bitmez, bundan avrat olmaz. Boş versene sen, böyle gereksizden avrat mı olur?
Çorap dikmek mi kaldı ya?
Yeri.
Kız dikilir, niye dikilir?
Benim anneannemin zamanındaydı yama yapıp bize giydiriyorlardı.
Anayın zamanında da vardı.
Öyle şey mi kaldı ya?
Ona geç kaldı geç. Anam menfaat edeli üç sene oldu benim.
Anayın zamanında da vardı. Anayın, anayın zamanında da vardı.
Yok hiç çorap dikmedim. Yok yok.
Benim annem,
Niye, çok mu genç?
Hiç çorap dikmedim.
bak benim annem,
Hiç.
Tarihi geçmiş, gömmeyi unutmuşlar. Genç deme bana.
bak ben kaç yaşındayım? otuz altı yaşındayım.
Senin tarihin geçmiş. Niye benim tarihim geçiyormuş?
Herkes elinde bez yıkarken, çocuğunu bezlerken benim annem hazır bezlerle bakmış, hazır mamalarla bakmış bize.
Ha. Ay. E doğru.
Benim annem rahat kadın, biz de rahatız.
Zaten senin anan da rahat böyle bunun gibi.
Biz rahatız.
Sen
Allah rahmet.
Bana bak bak.
Babam da seviyor kadın rahat hayatı.
Senin anan da bunun gibi birini buldu herhalde.
Sizin gibi çamaşır yıkamamış.
Ondan sonra getir bezi götür bezi dedi.
Bir sene kalmış kaynanası. Bir sene kalmış kaynanasının yanında.
Evlendi zar onun gibi.
Yıkamamış. Bak, kocası getirmiş, bizi bezlemiş. O zamanlar da bez çok pahalıymış. Mama da çok pahalıymış. Ama yine annem yani e, onları getirtip yaptırmış.
Vay vay vay.
Ben bez yıkayamam demiş.
Uçma. Nurgül uçma.
Bize de yıkatmaz yani.
Uçma Nurgül.
Bize de yıkatmaz.
Uçma.
Uçmuyorum, yemin ederim böyle.
Uçma ağırsın uçamayın düşersin tepegüstü.
Kime sorsan söyler. Kime sorsan söyler.
Ya bırak.
Benim baba tarafım zaten e, varlıklı insanlar yani.
Vay vay vay.
İhtiyacı yokmuş ki benim annemin.
Ben çorap e, dikemem, atarım yenisini alırım dedi.
Ben çorap marap dikemem yani.
Efendim Ayşe?
Herhalde.
Ben burada Nurgül'e katılmıyorum. Çorap da dikilebilir ayrıca Nurgül.
Oturun dikin o zaman ya. Siz bunu istiyorsunuz demek. Oturun dikin.
Hayır canım, icabında dikmişiz.
Bana ne yani, ben dikmiyorum.
Ayşe Hanım. O çorap dikemez. Yemek yapamaz.
Dikemem.
Bulaşık yıkayamaz. Cam silemez ama avrat. Ekmeğin ortasını yiy.
Her şey yapar ama yapmaz.
Ekmeğin ortasını yiy.
Her şeyi yapar. Yapmadığı bir şey yok ama yapmaz.
Hayır niye dikeyim ya? Siz de dikmeyin abi. Çorap dikmek mi kaldı ya?
Teha, teha.
Gidin yenisini alın. Anne çorabı Allah aşkına nerede yaşıyorsunuz? Hangi memlekette ya?
Kadın alışmış günlük bir milyon yemek parası veriyor. Diker mi bacı? Diker mi? He?
Ay niye dikeyim?
Fabrikatör kızı.
Çorap o kadar da mı yani?
Vay.
Niye çorabı dikeyim Nazlı Hanım? Çorap mı yok memlekette?
Niye? Niye elin kırık mı? Otur çorap da dikerim, yamarım da, temizliğimi de yaparım.
İp iğne parası aynı para ya. Çorap ya, çoraptan bahsediyoruz. İple çor...
Olmayan. O, o, bir, o bir çorabı bulamayan var.
Çor... Ha?
Evet, var.
O bir çorabı bulamayan var.
Ama ben buluyorum çok şükür.
Sekiz buçuk milyar maaştan beş çocuğa, altı çocuğa bakan insanlar var.
İnan yine
Var.
Sen lom lom ötün ya, insanlara hakaret.
çorap alıyorlardır ya. Lira.
Onu alamayanlar var.
Sakız parası çorap alıyorsun.
Onu alamayanlar var.
Herkes, herkes atsın demiyoruz ki.
He?
Parası olan atsın. Herkes atsın demiyoruz ki yırtılan çorabı.
Ha, ne yapsın?
Evet.
Mecbur dikecek,
Ne yaparsa yapsın bana ne
Parası
giyecek.
ya?
yoksa diksin.
O onun hayatı, bana ne?
Dikecek.
Bu benim hayatım.
Ama onun olduğu için o atıyor.
Kızım sen bana fazlasın, ben seni istemeyeyim.
Evet.
Yok yok, benim kızım size fazla.
Yere, yere, yere.
Benim kızım size çok fazla.
Çöplüğünüze dönün, yere. Al kızını da git.
Ye, ye. Sana çok fazla benim kızım size.
Yere, senden al. Sen dönük de kızım. İnsan ol insan. Çorap da yamanır, bulaşık da yıkanır, cam da. Ha bunu yapmıyorsan bile bir erdemlik yap.
Benim annem.
Hepsini biliyor, biliyor benim.
seksen milyonun karşısında söyleme.
Hepsini benim kızım biliyor. Yamamayı da biliyor, çorabı dikmeyi de biliyor ama yapmıyor.
Seda Hanım geçen gün bilmeyi demedi mi?
Biliyor, yapmıyor dedi.
Her şeyi biliyor, her şeyden haberi var.
O zaman
Gezmez, sen çok merak etme.
Evet şimdi Ayşe.
Seda Hanım, ben Nurgül'ün bazı şeylerine katılıyorum. Evet. Yani söylediğinin arkasında falan ama burada çorap dikilmez. Hayır, yanlış. Geçen sabah ben buraya gelirken baktım çorabım azıcık delinmiş. Oturdum diktim Seda Hanım, ne var bunda?
Niye dikin at geçsin?
Dikilmez mi?
Bak at geçsin.
Dikebilirsin. Ben sana saygı duyuyorum.
Hadi çora...
Ama ben dikmem. Sen de bana saygı duy.
Tamam.
İstemiyorum. Niye çorap dikeyim ya? Ne münasebet yani. O kadar da değil yani.
Peki Şükran. Tamam Şükran.
Nazlı Hanımcığım çok haklısın. Yeri gelir çorap da dikilir, kuru soğan ekmek de yenir yani
Babana rahmet.
Oturup yesinler vallahi.
Nurgül'cüğüm. Oturup kuru ekmeği, soğanlı ekmek de yenir yani, çorap da dikilir.
Yiyemem. Hiç. Kuru soğan ekmek de yiyemem. Çorap da dikemem.
Kızım keşke bir fabrikatör bulsaydın. Kendini bu kadar yormasaydın.
Ben buldum zaten. Fabrikatör yapacağım ben onu. Sen merak etme.
Canım sağken sana artık zırnık yok, zırnık. Kurban ederim ha böyle gel. Siz değilsiniz ya. Emre'ye yemek yedirmeye gideyim. Nurgül'ün işine gelir. Geçin onları. Benim hesabım kitabım var. Ben onun için gideyim oraya. Geçin.
Şükriyeciğim.
Yemek bahane.
Sen gelirsin ben giderim. Zaten daha modern bir yere gitmek istiyordum. İyi olur, bana da bahane olur yani.
Sen hangi modern yerdesen kız ben aynı yerde oturur senin tependen ayrılmam. Sana güle güle diyene kadar.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Şimdi burada ben Nazlı Hanım'a hak veriyorum.
Eyvallah.
Hep atalarımızdan denir ya, yuvayı dişi kuş yapar diye.
Ha, babana rahmet.
Evet, yani Nurgül, ama hayır, karşılıklı yapacaksınız.
Bizimkini de erkek kuş yapsın. Bir şey olmaz. Oğlu diksin çorabı o zaman.
Her şeyi yapmak gerekir. Her şeyi yapmak gerekir.
Oğlu diksin.
Bu ev yıkan kız.
Çorap dikilecekse oğlu diksin o zaman.
Bu ev yıkar kız, bu adamın kanasını haraba koyar var ya, iki ekmeğini bir araya koydurmaz adamın.
Ben dikemem. Vallahi benim evimde de hep bereket olur.
He he.
Gittiğim her yere de bereketimle giderim.
E doğru gelen getirse bereket olur, hayrına sadaka verir gibi. Acı yazık şu garibana bir tabak yemek götürek.
Vallahi de hep bereket.
Bizde iş, durumu olmayanlara gider.
Onu yapamayanlar da var. Onu alamayanlar da var.
Bizde ihtiyacı olanlara giderler.
Onu alamayanlar da var.
Hayrime başım gözüm.
Onu alamayan da.
Hani hayrime acı bon karnı benden doysun der.
Ha.
E sen e o zaman burada övünün orada gidin yemek getirirlerdik.
Bu da senin eksikliğin.
Bu nane ne? Bu tuz biber ne?
Bu da senin eksikliğin. Bak oğlunun arkasında dur o zaman, yemeklerini yap. Bak gelinin ayıbını ört. Tabii ayıbını örteceksin gelini böyle.
Benim. Benim gelinim yok ki.
Çarşaf çarşaf açarsan gelinin daha çok ayıpları çıkar.
Gelinim yok ki.
He. O yüzden oğlunun madem ki böyle yukarı çıkmasını istiyorsun, ne yapacaksın?
Olsaydı keşke. Ben o defterde gelin hesabını görmeyeyim. Bak gelin adı. Ee, gelin yok orada.
İşte
Çok kendini beğenmiş. Beş Nurgül var orada.
üç kağıt ne ya? Allah'ım ya.
Kim demiş onu?
Kapıya konmaz, avrat edilmez, avrat olmaz.
Abi yok, on beden fazlayım gerçekten.
Ne diyeyim bacı? Günlük bir milyar ne demek ki ben deli olayım, günlerce kafayı yiyeyim.
On numara fazla ya. Oraya bak, gözünde konuşayım hiç.
yedi yüz kağıt ne demek ya?
Antepli'yi boşuna mı aldım? Kebap yer yiyeceğim yerde soğan mı Aldım. Kebap yiyeceğim yani. Niye aldım? Soğan yanında yenir. Ama oturup tek başına yiyemem yani. Kele niye yiyeyim?
Te Keleni yiyeyim, ağzına bile yakışmıyor.
Antep geliniyim, yakışsın yakışmasın artık.
Bana bak, Gaziantep'te de ne güzel soğan kebabı var be.
Evet.
Her şeyi
Soğan kebabı.
Of.
çok güzel yaparım. Her şeyi çok güzel yaparım.
Yaparsın, yaparsın.
Benim evimin dışı İstanbul, evimin içi Antep. Antep'te ne yapıyorsam aynı. Kuru köftemi de yapamıyorum, dolmamı da, bayramda yuvarlamamı da yaptım, kahkemi de yaptım.
Oh. E gelinle niye yollamıyorsun?
Ondan kurban eder.
Alın pişirin de yiyin diye.
Ya bana hepsini getirmiş Müjgan abla, her şeyden.
Kurban ederim.
Yuvalama çorbasına kadar <coughs> çorbayla kovada getirmiş kadın.
Sadaka gelmiş.
Hepsinden getirdi. Buna ihtiyacım yok ki benim. Bir sürü sevenim var benim.
Hayır, hayrına biri götürmüş onların evini, yazık. Burada da şeyim diye, hani mosturayım diye övünüyor ya burada.
Her şey. Antep'le alakalı bütün her şeyi göndermiş kadın.
Kurumuzu da Fatma yollamış, söylesene.
Oh. Mis gibi.
Ha, Fatma, Fatma'm var bir tane.
Salçamızı,
Salçamızı göndermiş.
Şazmet hayrına bir kap
Her şey, her şey.
kurumuzu.
yemek yapır da sen de götür, hayır al.
Oh.
Antep fıstıklarına kadar böyle böyle doldurmuş göndermiş.
Hayır istiyor baksana.
Antep'ten gelmiş. Sana bir kere geldi mi?
Övünüyor ya.
Kayınvaliden dururken.
Evet.
Tabii canım.
Kurban ederim. Aha böyle bir kap suya, yağmurlu havada bir damla su verirsem insan evladı değilim.
Salçaları böyle böyle göndermiş.
Ne dedin Yurdanur Hanımcığım?
Salçaları böyle böyle üç tane göndermiş.
Ha, millet gönderiyor bak yazdık.
Gönderdi.
Kuru isterdim ama yani
Sen dünürün göndersin isterdin. Bek bak.
Benim dünürüm yok ki göndereyim.
bundan hiç fayda yok.
Ben bunu dünür sıfatında görmeyeyim ki göndereyim.
İstemem. Gerek yok buna.
Biz de sana fındık getirmeyiz.
Kız kapıya yok.
İhtiyacım yok. Evet hayatım. Götür bıraksana.
He, hayır kabul edilir, hayır hasenet kabul edilir diye mi yazdın da gelen kapıya bırakayım.
Götür, götür bırak. Benim kapıya yazıyor.
Bir de mum mu bırakıyorlar?
Kıskanıyorsun biliyor musun? Fanın yok diye kıskanıyorsun.
Evet.
Cebinden de üç beş kuruş bozuk bırakıyorlar, yazık
Fanlarım arkamda diye kıskanıyorsun.
Evet, bırak.
ekmek alsın.
Evet.
Sana birisi gönderse aa yaparsın.
Seveni varsa gönder, gönderiyor.
Kıskanıyorsun sevenin yok diye. Beni seviyorlar, seni sevmiyorlar.
<laughs> Kızım benim ihtiyacım yok ki. Ben kendime yedirmem.
Bunun ihtiyaçla alakası yok.
Utanırım. Sen burada söyleyin, millet de Allah'tan korkuyu getir.
Benim, benim, benim kocamın,
Yazık diye ya.
Yok ya, Nazlı Hanım'ı da seviyorlar.
benim kocamı da, benim kocamın paraya ihtiyacı yok.
Yurdanur Hanım'ı da seviyorlar.
Onların hepsi farkında.
Bacı bu evlat olsa eldivenle sevinmem.
Onların tartışmaları ayrı bir şey, sevilmek çok ayrı bir şey.
E seviliyorsa göndersinler onu.
Nazlı Hanım.
Sana da göndersinler bir şey.
Benim, ben utanırım.
Ben görmedim.
Kız ben utanırım millete acaba bir kap bir şey verin demiyor.
Be göndersinler.
Vallahi utanırım.
Ben acı bir şey verin demiyorum ki.
Abo! Küller benim başıma. Ölmüşüm ben.
Efendim Şadıman.
Pow! Acaba sadaka gönderin demek. Ne demek kız öl.